Merhaba sevgili arkadaşlar. Bazı olumsuz nedenlerden dolayı eğitime kısa bir ara verdik. Uzaktan eğitim sistemine geçtik. E, bu zorlu süreci e, beraber atlatacağız. E, o yüzden evde mümkün olduğu sürece derslerimize sıkı bir şekilde çalışalım. E, programlarımıza riayet edelim. Sizlere vermiş olduğumuz ödevleri, özellikle Round'dan göndermiş olduğumuz ödevleri itinalı bir şekilde yapalım. E, A Y T edebiyat konularının e, hemen hemen yüzde yüze yakınını bitirdik. E, Round üzerinden göndermiş olduğumuz testlerin hemen hemen hepsini e, yapmalıyız. E, özellikle Round'daki videoları yakından takip etmeliyiz. Kısa bir zaman sonra canlı video gerçekleştireceğiz. Ve bu canlı videolarda arkadaşlar e, sizlerin sorularınızı ve anlamadığınız konuları sizlerle paylaşacağız. Özellikle WhatsApp uygulamasından, Facebook uygulamasından, Instagram uygulamasından e, bizlere rahatlıkla e, iletişim kurabilirsiniz. E, bu süre zarfı içerisinde e, bizler elimizden gelen bütün çabayı sarf edeceğiz. E, her zaman sizlerin yanınızdayız. Asla motivasyonunuzu düşürmeyin. E, bu evde kalma süreci içerisinde bol bol konu tekrarı yapın. E, bol bol soru çözümü yapın. E, özellikle e, önümüzdeki haftadan itibaren e, konu tekrarlarına başlayacağız. Özellikle e, size şu an göstereceğim tablo bizim için çok önemli. Ona dikkatinizi çekmek istiyorum. E, dikkat ederseniz e, A Y T Edebiyat soru dağılımında iki bin on altıdan iki bin on dokuza kadar çıkmış olan e, edebiyat soruları var. E, dikkat ederseniz e, özellikle önümüzdeki hafta konu tekrarını Cumhuriyet dönemi edebiyatından yapacağız. Çünkü Cumhuriyet dönemi edebiyatından toplam beş soru e, çıkmış. Onun dışında divan edebiyatı ve şiir bilgisinden e, üçer olmak üzere toplam altı adet soru çıkmış. Dolayısıyla e, A Y T edebiyat soru dağılımında en çok hangi konulardan soru çıkmışsa onların tekrarını yapacağız ve bunlarla ilgili bol bol soru çözümü yapacağız ve kısa özetli anlatımları sizlerle paylaşacağız. Ee, bu süre içerisinde bol bol tekrar yapın ve bol bol derslerinize çalışın. Unutmayın ki bizler her zaman sizlerin yanınızdayız.